FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in sağlık durumu ile ilgili şok bir iddia ortaya atıldı. Amerika Pensilvanya'daki evinden hastaneye kaldırıldığı öğrenilirken sosyal medya başta olmak üzere birçok basın yayınında Fethullah Gülen öldü mü, son durumu ne gibi sorular araştırılıyor. Basında geçen son haberlere göre Pensilvanya'daki evinden acil olarak hastaneye kaldırılan Fethullah Gülen'in kalbinin durduğu fakat doktorların mücadelesiyle yeniden hayata döndürüldüğü iddia edildi. Fethullah Gülen'in hastaneye kaldırılması ve durumunun kritik olduğu ile ilgili iddialarsa FETÖ'cü basın organları tarafından da doğrulandı. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in durumunun çok kötü olduğu ve beyin ölümünün gerçekleştiği yönünde iddialar bulunurken, özel doktoru Kudret Ünal'ın yanından hiç ayrılmadığı, Amerikalı doktorların da sağlık durumunu takip edebilmek için FETÖ çiftliğinde hazırda bulunduğu söylendi. FETÖ'cü bir basın organının sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Fethullah Gülen'in hastaneye kaldırıldığı haberi doğrulandı ve doktorun talebi üzerine hastanede olduğu bilgisi paylaşıldı. Fethullah Gülen son olarak Mart ayında örgüte yolladığı mesajla biraz rahatsız olduğunun altını çizerek "Ben çok fazla değil ama biraz rahatsızım, yani çok düşük bir eforu taşıyamayacak kadar öyle bir şey var" ifadelerini kullanmıştı. FETÖ elebaşı hakkında geçtiğimiz aylarda da öldüğü yönünde haberler çıkmış ve hemen ardından yalanlanmıştı. Fakat bu kez FETÖ'cü basın organının da hastaneye kaldırıldığı yönündeki haberi doğrulaması ve bunun ardından Fethullah Gülen'in iki kez kalbinin durduğu, beyin ölümünün gerçekleştiği yönündeki iddiaların bu kez gerçeği yansıttığı düşünülüyor. Fethullah Gülen'in öldüğü yönündeki haberler